Merhabalar. İçinde bulunduğumuz bu zor günlerde kovid on dokuz virüsünün gıdalar üzerindeki etkileriyle ilgili bazı sorular aldık. Bu soruları gerek hocalarımıza danışarak gerekse kendimiz araştırma yaparak yanıtladık. Yanıtlara geçmeden önce şunu vurgulamak isterim ki verdiğimiz cevaplar şu anki verilerin ışığında verilmiş cevaplardır. Bu veriler yapılan yeni deneylerle ve yeni yayınlanmış makalelerle değişebilir. Böyle bir değişim olduğunda sizleri tekrardan bilgilendirmek isteriz. Şimdi sorulara geçelim.
Bulaşmalar ancak virüsle enfekte kişinin aksırması, öksürmesi ya da virüse bulaşık eliyle herhangi bir gıda maddesine dokunması sonucu size ulaşabilir. Gıda Mühendisliği Bölümü öğrencisi olarak koronavirüsün gıda yoluyla bulaşıp bulaşmayacağını merak ettim ve Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi'nin yapmış olduğu araştırmalarda koronavirüsün henüz herhangi birine gıda yoluyla bulaşmadığını öğrendim.
Dışarıdan yemek siparişi verildiğinde öncelikle paket biraz havalandırmalı ve daha sonra açılmalıdır. Ve kesin önlem için fırında yetmiş derecede otuz dakika ısıtılmalıdır.
Virüsler cansız materyaller üzerinde çok kısa sürelerde yaşayabilirler ama çoğalamazlar. Ancak canlı hücrenin içine girdiklerinde çoğalabilirler. Virüsler bakterilerin aksine gıdalarda çoğalamazlar. Bu yüzden de bulaşma olmuş herhangi bir gıda zaman içerisinde virüs yükünü gitgide azaltır.
Kesin önlem için en az yetmiş derecede otuz dakika ısıtıldıktan sonra tüketilmelidir. Zaten fırınlama, haşlama, kızartma gibi pişirme yöntemlerinde ulaşılan sıcaklık her türlü virüsü yok etmek için fazlasıyla yeterlidir.
Şu ana kadar virüsün hayvanlara bulaştığına dair elimizde kesin bir bilgi yok. Eğer bir bulaşı söz konusu ise de eti normal et pişirme yöntemlerine tabi tutarak virüsü öldürebilmekteyiz. Burada önemli olan bulaşıcı gıdalara temastan sonra ellerin temizliğidir.
Pazardan yaptığımız alışverişleri poşetleriyle birlikte balkonda en az iki saat havalandırmamız gerekiyor. Bu süreçten sonra yıkama aşamasına geçiyoruz. İlk önce bol su ile yıkıyoruz. Kullandığımız alet ve ekipmanları e, sabunlu suyla yıkıyoruz.
İşlemler bittikten sonra ellerimizi bol sabunlu suyla yıkıyoruz. Çiğ tüketilen yiyeceklerin pişmiş gıdalarla teması engellenmelidir. Ayrıca e, buzdolabında da çiğ ve pişmiş gıdalar ayrı, e, ayrı raflarda saklanmalı ve ayrı bölümlere konulmalıdır.
Bol su ile yıkanması yeterlidir. Çünkü günümüzde aşırı sirke kullanımı e, asitliğe dayanıklı bakterinin oluşmasına e, sebep olmaktadır.
Biliyoruz ki sirkenin mikropları öldürücü, yüzeylerdeki kimyasal ve toksinlerden arındırıcı bir özelliği var. Biz burada bir kova suya bir su bardağı sirke koyarak mermerler hariç tüm yüzeyleri temizleyebileceğimiz etkili bir temizlik maddesi elde etmiş oluyoruz. Sizler de bu yöntemi kullanarak yüzey temizliğinizi yapabilirsiniz.
Çamaşır suyu ve sabun gibi ağır kimyasallar içeren maddeler gıdaya olduğu gibi gıdalarla beraber tüketildiğinde insan sağlığı için de toksik etkiler yaratabilmektedir. Bu sebepten dolayı gıdaları sadece havalandırmak yeterlidir.
Hayır, çünkü havada asılı kalma süresi çok kısadır.
Boğazdan sürüntü alınarak belirlenebilir. Son olarak bu virüs zarflı R N A virüs sınıfına girmektedir. Dolayısıyla bu tip virüsler lipoprotein yapısındaki zarf sebebiyle kimyasal dezenfektanlara karşı dayanıksızdırlar. Ayrıca kuruma ve güneş ışığına maruz kaldıkları açık ortamlarda da dayanıksızdırlar.